Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tatlımızın bir tanesini pişirdik. Fırından çıkardım canlarım ve üzerine toz şeker serpeledim. Diğerini sürdüm. Diğeri de pişiyor. Gördüğünüz gibi bu Aksaray'ın meşhur sinisi arkadaşlar. Safiye Sultan'ın elinden. Aksaraylı olup da Tekirdağ Çorlu'ya gelip de sini yapmazsa olur mu arkadaşlar? Olmaz. İnsan evladına her şeyi yapar. Yeter ki evladı istesin. Burada da beni dinliyor. <laughs> Çay içiyor, yorgunluk çayı. Evet canlarım. Mükemmel gözüküyor değil mi? Çıtır çıtır. Kış aylarında hamur işi olmazsa olmaz.
Gıtır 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 gıtır.
Evlerin en önemlisi hamur işi arkadaşlar.
Gıtır gıtır diye.
Bu şekilde. Herkese hayırlı akşamlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz. Evet canlar, yine biz iş başındayız. Anne, kız, torun ne yapıyoruz arkadaşlar? Aksaray'ın meşhur sinisi, yani tatlısını yapıyoruz. Annem hamuru yoğurmuş. Böyle gördüğünüz gibi. Böyle höşmerimi de kavurmuş arkadaşlar. Ben okuldan gelene kadar. Bunun içinde ne var diye sorarsanız ecrin dökme.
Bisküvi.
Püsküvi, fıstık, yağ ve şeker. Hamurumuzda ne var diye sorarsanız arkadaşlar, yumurta, süt, yoğurt, tahin, sıvı yağ, kabartma tozu. Ecrin dökme. Dökersen yapışır ayak yerlere o da. Heh, şuraya getir. Özlüm anne hamur.
İyi.
Ne mi?
Cıvıklığına göre iyi. Oklar küçük geliyor. Bizim yerden bir oklar getirdi, 10 kere belledim seni.
Getirdim ya işte bunu verdin de.
Bunu verdim bu.
He.
Hı hı. Büyük sarma değil ki, çevir oklası.
Bunu verdin.
Bu iki olur. İki örteceğim.
Ben vermedim, kendim aldım.
He?
İki örteceğim bunu.
İki örteceğim.
Nasıl olacak ki?
He?
Nasıl olacak?
Olacak.
Yarım olur.
He. Açabildiği kadar açacak.
Oklar büyük olsa açmaya açılır da oklar küçük.
Un at bas, bir şey olmaz nişastayı. Bugün ben açmıyorum arkadaşlar hamuru. Bugün Aksaray'ın sultanı Safiye Sultan açıyor. Dün pelte buladı. Bugün sini yaptı.
Eski eski yapacağım.
İşte. Boş durabilir mi anam benim? Duramaz.
Neyse gene neyse. Hatta sana söyleyeyim mi?
Hey?
Biraz daha mı?
Yemem dedi ben.
Niye?
Hı? Bilmem. Sapişkom çok büyük oldu bu.
Niçin ya? Niçin?
Şimdi canım istemiyor. Sen ye.
Döken mi?
Niye?
Mandalina da ye. Onu dökmeyeceğiz Ecrin Nisa. Bu sini tepsiye.
Bu ne için?
Yaptığımızda görürsün şimdi.
Ha.
Ben o kadar istedim Ecrin gelmeden yapalım diye de beceremedik.
Bence de.
Niye?
Sana ne?
Ecin gelmeden de çocuk.
Evet arkadaşlar gördünüz mü? Şöyle bir kaldır bakayım anne, kendini görebiliyor mu? Daha biraz daha incelecek de oklava yetmiyor.
Esnaf okla küçük ya.
Vallahi anne apartmanda da kimse de oklava diye bir şey bulamaz.
Bizim evde var doluydu. Ne bileyim ben bunu ben vermedim bunu niye? Bak yırttırdım.
Ben mi yırttırdım?
Ben. Vallahi bunu ben vermedim ya. Vallahi yırtacağım büyük oldum.
Niçin?
İncecik oldu işte bakın.
Bu yeter kalan, bu yeter. Bana büyük bez aldırdın atma.
İşte. Şimdi ben onu tepsiye sereceğim arkadaşlar.
Bu Kanalda hatta ben şey katmer yaparız. Yani yaptı kere iki tane de.
Bu aşk bıçağı değil de Ecrin.
Ne bıçağı bu? Yemek bıçağı mı?
Kanalında yine bir daha açalım atma. Küçük alsaydım keşke canım bilsem bezlerin canım.
Adam.
Yo yo imam.
Ha.
İmam aslanım imam.
Tabii bu.
Olsun.
Ecin dur. Dur.
Ecin yesin ya Ecin.
Dur şuna. Ecin dur şuna. Dur şuna.
Ecim çekil hele.
Hangi?
Çekil bir. Çekil.
Evet.
Ecin o oklayı annem. Ama şimdi tane ne var ya ondan yağlı. İyice sirkesi yez.
Normalde 3 kat yapmam lazımdı bunu benim de yapamadım.
İyice sirkesi yok.
Onu da unuttum. O kadar olmuş.
O sirke şey diyor, gevre diyordu. Tağında koyuneştiriyor da.
Ben yemekten sonra yaparım akşam otururum mutfağa böyle.
Dakikada yapılır ya aslında 12 bez. İşte ikisini yaptım, 10 kaldı. Ben öyle öyle açardım, küçük giderdim, böyle böyle de iyi olurdu böyle. Alt altına, alt üstüne derdim. Hatta nasıl iyi olurdu? Sen niye böyle ettirdin bana?
Kalın oldu işte.
Bezi ufak alırdı. Katı çok da
Dur anneciğim, bunu çekerim. Çekiyorum değil mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 kat yufka serdim.
3 tas haşhaş.
3 kat yufkanın üstüne ne yapıyorum şimdi? Kavrulmuş olan böyle höşmerimi seriyorum.
3 tas haşhaş. 3 tas haşhaş.
Kavrulmuş püsküvi, fıstık, şeker, yağ.
şeker. Paket yağ.
Evet arkadaşlar. Böyle 3 katta bir içini döşeyeceğim. Bu şekil olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi ikinci yufka yapılıyor. Safişim yapıyor şöyle. Annem. İncecik oldu. Bunda tahta gözüküyor. Seneye büyük bir... Aslında ben anne o şeyi demir oklavalıdan istiyorum da.
He, o da iyiymiş.
Burada şey yapanlar da satıyormuş. Şu balkon demirleri yapan var ya.
He, o da iyi. He, hediyene yaptırmış.
Ondan. Yo, isteyince veriyormuş adam onları.
Niye istem almıyorum ya kızım?
Ama ondan kim nerede yapılıyor bilmiyorum o demirler, korkulukları yapan.
Olmuş mu?
Olmuş koy. Kimin o?
Millet kıskançlığından ölüyor.
Niye kıskansın anne?
<laughs> Ben yapıp atmıştım.
Allah Allah.
Ama bak altında elim gözüküyor.
Şöyle bir kaldırır. Safişim nasıl yapar bak bak bak. Annemi de ilk defa çekiyorum, bir çekeyim bak.
Yeter bu Fatma.
Tamam.
Okladan barışınca da iyi olmuyor. Böyle.
Oklavanın küçüklüğünün şeysine uğradık.
He, küçük oluyor ya.
Durun bir.
Bir olur altı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz sini yapmaya hala devam ediyoruz canlarım benim. Annem açmaya. Şöyle iki tepside yaptık gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Efendim hayatım. İyiyim, evdeyim, sen ne yapıyorsun?
Bu şekilde annem açıyor. Ben döşemesini yapıyorum.
Getireyim. Ne?
Bunlar şerbetsiz sini oluyor arkadaşlar. O yüzden ben kesimlerini büyük kestim. En son yapacağımı şerbetli yapacağım. Onun kesimini küçük yapacağım.
Al sen.
Yemek istiyorum Allah.
Böyle gördüğünüz gibi
Ah, dizlerimden kalkamıyorum yemeğe.
annem açmaya devam.
Bak yeter.
Bakın arkadaşlar. Evet. Sıcak ya, hamur salıyor kendini.
Getir bunu nasıl?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tatlılarımızı açtık.
Göremediydin ekmek gördüm neyse.
Yağlarını da döktüm canlarım üstlerine. Bu da kalan hamurdan yaptık. Onu şimdi yemek için çayın yanında. Bu üç tanesi misafir için, gelen giden için arkadaşlar. Aksaray yöresine ait sini tarifi, sini tatlısı arkadaşlar. Bu şekilde. Elimize kolumuza sağlık. Şimdi ben bunu fırında pişireceğim arkadaşlar. Ondan sonra şekerleyeceğim üzerlerine. Sonra servis için hazır olacak. Görüşmek üzere.